Ben Esra Evyurt, mütercim tercümanlık Almanca bölümü mezunuyum. 12 senedir kurumsal hayatta finans yöneticiliği alanında çalışıyorum, proje yönetimi yapıyorum. Yaklaşık 2 yıldır biyoenerji ile alakalı böyle araştırmalara girdim. Çeşitli eğitimler aldım. Ama bugün çok farklı bir eğitimdeyim. Bugün HARMONIC HEALING eğitimine katıldım. Farklı bir yol izlediğini ve gerçekten biyoenerji alanına dair derinlemesine bilgiler verdiğini, daha önce aldığım eğitimlerle alakasız olduğunu gördüm. Kemale hocamız bu işin erbabı, ustası. Rusya'da eğitimler almış. Biyoenerji nedir? Bunun dibine kadar girmiş ve en ince ayrıntısına kadar sizlere bunu aktarabiliyor. Bir kere her şeyden önce büyük bir emek var gerçekten bu eğitimlerde. Onu hissettim, onu gördüm. Size değer veriyor, sizi gerçekten önemsiyor. Daha önce aldığım eğitimlerde mesela bunları hissetmemiştim. Bu derece önemsendiğimi hissetmemiştim. Yani bize sadece bilgiler atılıyordu başımızdan, öğrenin deyip geçiliyordu ama burada gerçekten Kemal hocamız uğraşıyor, bir uğraş veriyor. Ve şöyle bir şey var, bizler ruhumuzu unutmuşuz. Onu gördüm bu eğitimde. Yani ruhumuzla nasıl ilgilenmeliyiz, ruhumuz aslında bizden ne istiyor, onu nasıl mutlu edebiliriz? Çünkü ruhumuzu mutlu ettiğimizde zaten bu hayatta yolumuzu bulabiliyoruz. Kemal Hoca'yla bunu başardığıma inanıyorum. Ve benim için en güzel olan şey de el alma olayı var. Kemal Hoca bunu sağlıyor, inisiye ediyor sizi. O kadar güzel duygular hissettim ki size anlatamam. Yani ikinci etabına kesinlikle katılmak istiyorum eğitimin.